Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı Vekili Ali İhsan Su, sabaha karşı tekstil dükkanında çıkan yangın sonucu meydana gelen patlama yerinde incelemelerde bulundu. Sabah saat dört yirmi sıralarında Bağlar ilçesi Şeyh Şamil Mahallesi beş yüz yirmi beşinci sokaktaki sekiz katlı Sidar bir apartmanın altında tekstil ürünleri atölyesi ve satış mağazasının olduğu iş yerinde yangın sonrası meydana gelen patlamanın ardından Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su olay yerinde incelemede bulundu.
Ya içeride insanlar var var. İnemez inemez o tarafta o tarafta yangındır o taraf. Yine inemez inemez. Çökmez çökmez. Ya oğlum söndürün onu artık ya.
Bir geçmiş olsun diyelim. Selamun aleyküm. Abi cümleten geçmiş olsun ya. Cenab-ı Hak beterinden saklasın.
Vatandaşlara geçmiş olsun dileklerinde bulunan Vali Su, patlama sonrası herhangi bir ölüm ve yaralanmanın olmadığını söyledi.
Evet. Şeyde olunca ama inşallah, ama sevincimiz şu ki canlara bir şey. Ha, tamam abi. Geçmiş olsun. İnşallah öyle bir şey olur. Ee, e, yangından mütevellit buradaki elyafların oluşturduğu gaz sıkışmasından dolayı bir olay meydana geldi. Ama Allah'a şükür şu anda herhangi bir yaralı ölü vatandaşımız yok. Ama binada meydana gelen bu olaydan dolayı da kolonlarda bir efendim maalesef bir e, aşınma, bir sıkıntı var. Bu yüzden dolayı da e, vatandaşlarımızı şu anda güvenlik sebebiyle boşalttık binayı. Arkadaşlarımızın inceleme devam ediyor. İnceleme sonucunda tamamlandığında eğer oturulamaz diye net rapor çıkarsa vatandaşlarımızı tekrar buraya oturtmayacağız. Onlar için gerekli imkanları sağlayacağız. Vatandaşlarımıza yardımcı olacağız. Ee, ama e, iyi tarafı şu ki herhangi bir can kaybımız yok. Herhangi bir yaralı kardeşimiz yok. Arkadaşlarımıza çalışmalarını devam ettik. Şimdi devlet olarak her türlü efendim e, vatandaşlarımıza yönelik efendim çalışmaları yapıyoruz. Bununla ilgili de yapılması gereken ne varsa onları yapacağız.
Evet, kalabalık. Dışarı alın, dışarı alın.